Günaydın. <laughs> Hayır, bir daha yapacağım. <laughs> Okey, devam ediyorum. Günaydın. Bugün inanılmaz keyifli bir tane event'e gidiyoruz. Luftgekühlt. Ondan önce tabii ki beni bilen biliyor. Aynen, yemek çok severim. Her türlü yemeği seviyorum. Yok, her türlü yemeği değil. Yemek kesinlikle güzel olması gerekiyor. Biz de Luftgekühlt event'e gitmeden önce bir kahve ve tabii ki donut almaya geldik. Alo, Del Cielo Classics YouTube kanalımıza tekrar hoş geldiniz. Bugün profesyonel kameramız yok. <laughs> Telefondan çekiyoruz. Amerika'dayız. Los Angeles'ta Universal Studios'ta Luftgekühlt event'e geldik. Luftgekühlt event'te ne var? Tabii ki sadece hava soğutmalı Porsche 356'lar, 911'in ilk 4 generasyonu, yani F, G, 964 ve 993. Biz de şu an 993'lerin yanında duruyoruz. Son hava soğutmalı Porsche bunlar. Zamanında bu organizasyon tam 10 yıl önce başlamış. Bugün de Luft 10 olarak geçiyor. 10 yıl önce iki tane arkadaş başlatmış bunu. Patrick Long, bu bir yarış araba sürücüsü. Bir de Jeff Swart diye, o da bir marketing manager. Bunların ikisi böyle bir organizasyon başlatıp Porsche sevenleri toplamışlar. Ve gelelim bugüne, 10. yılları ve inanılmaz kalabalık. Ya sabahın erken saatlerinde geldik Azize ile birlikte. Çok büyük bir şekilde kurmuşlar. Her yere arabalarını koymuşlar. Her yer candy shop gibi. İnanılmaz rengarenk arabalar var. Tabii ki Alman arabalardan bahsediyoruz. Bu Almanya'da veya Avrupa'da daha güzel değil midir acaba? Kesinlikle bence daha güzel. Ama Amerika işte neyine meşhur? Şov dünyasıyla meşhur, öyle söyleyeyim. Arabaları o kadar güzel koymuşlar ki, o kadar güzel renklerini birleştirmişler. Yani rengarenk arabaları toplayıp bir yere birleştirmişler. Rengarenk demişken şöyle de söyleyeyim. Porsche çok mütevazi bir şirket. Bunu hepimiz biliyoruz. Ama renk konusunda hiçbir şekilde geride durmamışlar. İnanılmaz riskli renkleri Çok erken zamanlarda, yani 60'lı yıllarda çok çabuk bu renkleri kullanmışlar. Arka tarafta da zaten bayağı renkli arabalar görüyoruz. Videonun bir sürü kısmında da zaten renkli arabaları da göstereceğiz. Konuşmayı burada yapalım dedik çünkü inanılmaz kalabalık. İnanılmaz kalabalık bir ortam. Hava da çok güzel. Aslında biz çok fazla böyle kalabalık eventlere katılmayız değil mi Azize? Yani ben geçenlerde bir Klasik Mercedes İstanbul Türkiye Kulübü'ne katılmıştım. Bu da aslında benim ikinci büyük organizasyonum.
Donut almıyoruz ki. Gelse de yani biz kola istiyoruz. Hi, one Coke.
Porsche renk konusunda çok cesaretli. Bunu 60'larda bile vardı. Sadece standart renkleri kesinlikle kullanmıyorlar. Yani siyah, beyaz, gri değil. Artı standart renkleri kırmızı, sarı, yeşil, mavi. Yani 7 tane standart rengi. 3 kategori var. Birisi standart renkleri, ikincisi Sonderfarben, üçüncüsü de Metallic Farben diye geçiyor. Bu üç kategori arasında Porsche'nin renklerini seçiyordunuz. Veya seçiyorsunuz daha doğrusu.
I will. Good to see you.
Love your car. İnanılmaz keyif aldık. Tam 6 kilometre yapmışız. Rengarenk arabalarla görüştük, tanıştık. Araba sahipleriyle tanıştık. Hava soğutmalı arabaları zaten çok seviyoruz. Su soğutmaları da tabii ki seviyoruz. Ama bugünün konusu hava soğutmalı arabaydı. Onun için inanılmaz keyif aldık. Bunu çok tekrar ettim zaten. Bizi izlediğiniz için, tekrar YouTube kanalımızda var olduğumuz için çok mutluyuz. Hadi cheers! Guest number 84, please.